Gözlerimizle görmedik ama tabii ki kurdun onu parçaladığından adım gibi eminim. Daha kaç kez söyleyeceğim? Bin kez bile söylesen yine de yalan söylüyorsun. Keşke çocuk olsaydınız da... ...sizi mosmor kesilinceye kadar kırbaçlasaydım. Yusuf'u kurt parçaladıysa... ...niçin gömleğine bir zarar gelmemiş? Biz de bilmiyoruz. Bu bizim için de anlaşılmaz bir şey. Hepinize lanet olsun. Size inanmıyorum. Yusuf'u kurt parçalamadı. Onu kurt karakterli insanlar parçaladı. Caniler. Biliyorum. Yine Yusuf'u kurdum parçaladığını söylediler. Umarım çok geç olmadan kendilerine gelirler. Köle satıyorum yok mu alan? Bu köleleri hiçbir yerde bulamazsınız. Yok mu alan köle satıyorum? Köle satıyorum. Bakın bu köleler çok iş yapar. En güzel köleler gün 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 bende. Çalışırlar. Bakın bu köleler Hadi gelin. hepsi güçlü, kuvvetli. Hiçbiri hasta köle değil. Satıyorum yok mu alan? Böyle bir köle köleyi satıyorum. Bir köle. yerde bulamazsınız. Bakın kölelerimi. Bu köleleri hiçbir yerde bulamazsınız. Çok ucuz. Bu hiçbir yerde bakın. bu fiyata yok köle bulamazsınız. Bir yerden daha güzel. Sizlere Kışlı çok iş olacaklar. Buyurun Şunların bakın. güzelliklerine Buyurun. bakın. Hadi. Hem de bu fiyatı hiçbir yerde bulamazsınız. Hadi köle isteyen yok mu? Köle satıyorum. Köle. Yok mu Allah? köle satıyorum. Köle. Güçlü, satıyorum. kuvvetli kölelerim var. Bakın bu köleler çok iş yapar. Bütün gün çalışırlar. Hadi gelin. Gelin hadi. Köle bakın bu köleleri. Hepsi güçlü kuvvetli. Öyle Hiç Hiç hasta başka, hiçbir hasta değil. Yıllarca sizin için çalışırlar. Bu gördüğünüz kölenin köle. satışını yüzde benden kölelerime. açıyorum. Yüz on da ben ucurs, verdim. Yok Marttıran. Üç yüz de ben verin. iki tane birden alın. Kaçırmayın bu köleleri. Hadi Yok Marttıran. Bunlar sizin için çok iyi çalışırlar. Şunlara bakın. Buyurun. Bu kadar güçlüsünü gördünüz mü hiç? Yerde bulamazsınız. Şunların gücüne bakın, gücüne. Çok iyi eş olacaklar. En güçlü köleler de bende. Bakın, hadi. Hadi arttıran yok mu? Hadi köle isteyen yok mu? 150 de ben. 300 verin, iki tane birden alın. Malik onu satma Ben de istemiyorum ama görüyorsun kendisi satılmayı istiyor Bu kölenin fiyatı ne kadar Ben köle satmayı bilmem ama size şu kadarını söyleyeyim ki o çok akıllı, çok güzel ve okur yazar biridir. Fiyatını yükselten başka yetenekleri de var. Onu ucuza satmam. Tapınak için iyi bir hizmetkar olabilir. İleride kahin olursa birçok kişiyi tapınağa çeker. Onu satın almaya çalışın. 50 de benle başlayayım mı? 50 de ben nasıl? Fiyatı bunun çok üzerinde efendim. Bakın bu kölelere... Yüzde benden en fazla vermem. Daha değil. çok eder. En güzel, en güçlü bu köleler de Kim de daha iyi bir fiyat, fiyat verecek? Köle bakın kölelerime. Çok bakın ucuz. Köle hiçbir köle yerde, bu bu köle köle yerde bu fiyata köle bulamazsınız. Güçlü kuvvetli kölelerim var. Buyurun bakın. Buyurun bir bakın. Hem de bu fiyata hiçbir yerde bulamazsınız. Bu köle Köle satıyorum köle! Hey! Hadi köle satıyorum! Şu cariyelere bakın! Potivar en güzel seçimi yaptı. Köle satın almak için en iyi yere geldi. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Umarım bu köleler ihtiyacınıza cevap verir. Hoş geldiniz. Bakın işte kölelerim. İki at kadar güçlü. İki de ben. İki at kadar güçlü efendim. Al götür. Koyun kadar sakindir efendim. Bakın. Bakın. Başka kölelerim de var. Onlara da bakın. Evet. Bu 110. Evet. Bence bu 110, çocuğu her işte çalıştırırız. Evet, sizin olsun. Evet, evet, Ucuz bir köle. Evet. Her işte çalıştırırız onu. Var mı arttıran? Elimden geldiğince paraya kıyacağım. 115. Yok mu arttıran? 120. Hadi daha iyisini bulamazsınız. En güzel köleler bende. 130. 135. Üzülme Yusuf. Bugün bunlar senin satın alıcın. Ama bir gün sen bunları satın alacaksın. Bunlar benden ne istiyorlar? Niçin burada toplanmışlar? Herkesin içinde güzellik var ama görünmüyor. Ama sende insan olmanın özü insanların beğenişine sunulmuş. Bunlar aslında kendi gerçeklerine şahit oluyorlar. Bunlar neden benim güzelliğimi satın almak istiyorlar da kendi iç güzelliklerine bakmıyorlar? İç güzelliği görmek için basiret sahibi olmak gerekir. Ancak sende somut bir şekilde görülen gerçeği bir çift göze sahip olan herkes rahatlıkla görebilir. Herkesin gözü var ama herkeste basiret yok. Benim onlardan bir farkım yok. İçlerindeki hakikatin farkına varmış olsalardı... ...beni satın almak için bu kadar istekli davranmazlardı. Bunlar Yusuf'u görmek için değil... Farkında olmayarak da olsa, Allah'ın halifesini görmek için toplanmış bulunuyorlar. Meleklerin, Adem'i ziyaret etmek için can attığını biliyor muydun Yusuf? Aa, duydun mu? Aa, kabul, edilmedi. Kabul, edilmedi. 300 300 kabul, edilmedi. kabul edilmedi. 300 de ben, kabul edilmedi. 300 tam, de, ben. Evet, de, evet. ben. Evet, evet. de ben. 380 de ben. 385 de ben. Çok iyi 395 de ben. Evet, ben 405 de ben 410 de ben 420 de ben 425 de ben daha çok eder daha fazla veren yok mu çok güçlüdür tek başına her işin üstesinden gelir çok iyi bir seçim yaptınız Efendim 3 köle 600 de ben eder Efendim bu ee, Bence çok iyi bir seçim yaptınız. <laughs> <Evet>. Gerçekten <laughs> 50 de ben mi? Sadece 50 de ben mi? Daha fazla eder. 55 de ben verirseniz olur tamam mı? 55 de ben. Daha fazla etmezler. Daha fazlasını verebilirsiniz. Ama efendim bunlar daha fazla ederler. Ona 300 de ben verin. Efendim çok iyi bir köledir ama o. Daha fazla eder, daha fazla, daha fazlasını verebilirsiniz, değil mi? 380 de ben verin. Gidelim. Hey, hey, ne, ne oluyor orada? Ne oluyor ya? Onu evet. evet. 3.80 ne de mi? ben. Tamam. Açılın, açılın, açılın. 3.80. Çekin, çekilin. 1010 de ben. Dur, dur. Evet, evet. Evet, helal. Olur, olur. Helal. 1100 de ben. Evet, evet. İyi bir Hayır, iyi bir çünkü. Evet. Potifar açık arttırmaya katıldı. Ne yapacağız? Efendim çocuğu Potifar'ın... ...elinden kesinlikle almamız gerekiyor. 1200 de ben veriyorum. 1200 de ben veriyorum. 1200 de ben verdiler. Yok mu artıran? Önerilen fiyatla on köle rahatlıkla satın alınabilir. Ama değer. Potifar'ın gerisinde kalmamaya çalış. Tam 1500 deben veriyorum. 1500 deben. Yok mu artıran? Utanıyorum. Sanki mal alıp satıyorlar. Onu tanısalardı, tonlarca altının bile ona eşdeğer olmadığını anlarlardı. Neler oluyor böyle? İki bin mi? İki katı. Üç bin de ben mi? Üç bin de ben! Üç bin de ben! Mısır'ın ileri geleni ve Mısır orduları komutanı Potifar ekselansları 3000 deben öneriyor. Potifar hazretleri 3000 deben veriyorlar. Potifar'la kim rekabet edebilir ki? Kutlu olsun. Bu köle sizindir artık. Terbiyeli, saygılı ve okur yazar bir köle satın aldınız. Aya uğurludur. Gittiği her yere hayır ve bereket götürür. Bu köle Potifar ekselanslarına satıldı. Gidebilirsin. Güçlü köleler burada. Gelin hadi. En güçlüleri burada. Daha iyisini bulamazsınız. En iyi köleler burada. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.